Arkadaşlarım merhaba, Sencan Biçikçi ben. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları M D R T C O T üyesiyim. Bugün sizlere geçen sene Tayland'da düzenlenen M D R T Apex organizasyonunda yaşadığım bazı tecrübelerden bahsetmek istiyorum. Bu organizasyonda kariyerimin en özel anlarını yaşadım. Bunlardan ilki, dünyada bu işi en iyi yapan finansal danışmanların karşısında sahneye çıkıp M D R T C O T ödülü almaktı. Bu profesyonel iş hayatımın en özel anıydı. Büyük onur ve gurur vericiydi. Onun haricinde başarıyı kültür haline getirmiş konuşmacıların etkinliklerine katılma fırsatı buldum. Buradaki büyük tecrübeleri dinledim. Bilgi paylaşımları edindim. Onlarla network kurdum ve iletişim sağladım. Ülkeme döndüğümde edindiğim tecrübeleri kendi bilgilerimle harmanladım. Ve bu bana iki bin yirmi üç yılında Türkiye Hayat Sigortası Birinciliği ve M D R T Türkiye Birinciliği getirdi. iki bin yirmi beş M D R T Apex için çok heyecanlıyım. Bu hem kişisel gelişiminize hem de profesyonel iş hayatınıza katabileceğiniz, başarınızı ta-, taçlandırabileceğiniz yegane ortam. O yüzden iki bin yirmi beş M D R T Apex'te Tayland'da görüşmek üzere. Teşekkür ederim.